Şeytan devam etti. Allah Celle Celaluhu'dan ev istedim. Bak burası çok acayip ha. Ev istedim. Bana diyor hamamları verdi. Allah Allah. Hamamlar arkadaşlar, şimdi hamamdan maksat şudur. Yani eğer ki İslami usullere göre varsa, Osmanlı'da hamam var mıydı? Vardı ama onlar İslami usullere göre. Bizdeki gibi millet peştemale meştemale açıp da geziyorlarmış. Bak elhamdülillah hayatımda bir kere hamama gitmedim. Bir kere bile. Zaten ahir zamanda hadis-i şerifte geçer. Ahir zamanda hamam bazı rivayetlerde haram diye geçer. Bazı rivayetlerde kaynakta gördüm. Burada hatta okuduk. Gördüm yani bunu kaynakta. Niye? Ahir zamanda ne? Çünkü diyor o zaman edep ahlak kavramı kalmayacak. Şu anda var mı? Yok. Yok göbek taşına yattım. Yok zaten göbeğiyle diz kapağı arası haram. Haram da haram derken işte bu anlamda haram oluyor. Herif göbeğinin altına peştemali bağlamış. Göbeğinin altı zaten görürsen otomatikman haram olmuyor. Oluyor, bitti. Al sana haram. Peşine mescit istedim, pazar yerlerini verdi. Arkadaşlar bak bu pazar yerleri niye böyle şeytanın işi? Çünkü pazar yerleri karışık. Çarşı pazar kadın erkek karışık gidiyor. Allah muhafaza bak sapıklık için bile pazara gidenler var. Duyuyoruz. Herif sadece pazara gidiyor, kadınları taciz etmek için pazara giden duyduk ya. Ya bu nedir ya? E şimdi kardeşim Ramazan'a geldi, ne yapacağız? Markete bakkala gitmez. Git. E şimdi şöyle bir şey de var. Bizim millet, ha şunu söyleyeyim bak, açken kardeşim markete falan gitmeyin. Bunu maalesef yapıyoruz. Karnımız aç ya. Aman ya Rabbi her şeyi alıyoruz. Her şeyi. Onu da al, bunu da al, çay al, şeker. Ulan evde var zaten. Olsun diyor, karnım aç. Çay mı yiyeceksin oğlum iftarda? Ne yiyeceksin yani? Ekmek arası çay şeker mi yapacaksın? Karnım aç diyor, abi gözüm dönmüş diyor. Dayanamıyorum diyor. O yüzden ben tavsiye ediyorum. Niye? İsraf oluyor kardeşim. Yalan mı? Bazı ya oluyor, bize de oluyor kardeşim. Ekmek almaya gidiyorum. 2 ekmek alacağım diye bir bakıyorum elimde 8 tane poşetle eve gelmişim. Lan oğlum 2 tane ekmek al geldin. Sen ne yapacaksın bu kadarı? Gözümüz aç. Çünkü şimdi karnı aç direkt beyne vuruyor. Beyinden de gözlere, gözler selektör gibi çalışıyor. Bir ara sahura kalkamamıştım herhalde, bir şey olmuştu. Lan markete gittim, ampullere bakıyorum böyle. Yemin ediyorum bak vallahi şaka yapmıyorum. Ampulleri kesiyorum böyle. Lan diyorum yeminle vallahi şaka olsun diye konuşmuyorum bak vallahi dedim size ya. Dedim bu yeniyor mu yenmiyor mu böyle gözümün önünde artık. Abi nefis lan nefis her şeyi yaptırır sana. Gidersin köpek maması alırsın eve. Bu yeniyor mu lan bir bakayım şuna diye. Yaptırır abi nefis. Nefis öyle bir acayip bir şey ya. İşte dizginlemek lazım. Ramazan o zaman alışverişe dikkat edin. Bir de kardeşler şu meseleyi de konuşalım. Bu hamamlar meselesinden Ramazan ayında yıkanmak meselesi var. Çoğu Müslüman bu konuda sıkıntı yaşıyor. Yani doğru düzgün gusül almayan tipler de çıkıyor ortaya. Mesela diyelim ki gece rüyalandın, sahuru yaptın. Yattın, rüyalandın. Ne yapacaksın? Gusül abdesti alıp oruca devam edeceksin. Çoğu bozuyor.
Ya da gusül alıyor, nasıl alacağım diye şaşırıyor. Yutayım mı yutmayayım mı, ortada mı kaldım, ya nasıl yapacağız lan, burnu az mı çekeceğiz çok mu çekeceğiz? Ya kardeş, ağzına hafif alırsın suyu 3 kere, hafif alırsın. Hafif tükür. Gargara, oruçluysan gargara yapacak halin yok. Yutsan gitti oruç. Buruna çekerken hafif çekeceksin. Normalde ne yapacaksın? Normalde buraya kadar çekeceksin o suyu. Normal gusülde. Normalde gusül alırken ne yapacaksın? Ağzını soyacaksın, gargara yapacaksın biraz. Hafif böyle çok hafif de yutabilirsin normalde. Ama oruçluyken ne yapacaksın? Bozulmasın diye kafanı böyle hafif aşağı eğebilirsin. Az bir şey al ağzına. Hafif böyle çalkala. Sahabeler dedi ki ya Resulallah, dedi oruçluyken eşimizi öpebilir miyiz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki siz dedi mazmaza yapmıyor musunuz? Mazmaza ne bilen var mı? Ağza su vermek. Dedi yapıyoruz ya Resulallah. Oruç bozuluyor mu dedi. E yok ya Resulallah. O da dedi o da bozulmaz. Bak abdestte mazmaza ama ona da dikkat edeceksin. Ağzına hafif alacaksın. Hafif. Çok şeysen böyle pimpirikliysen lan bozuldum bozulmadım normal abdestte böyle az bir şey böyle ağzına değdir. Zaten farz değil ağzı yıkamak oruçta. Şeyde abdestte. Ama gusülde hafif alacaksın ağzına böyle kafanı aşağı doğru tut ki yutma. Ramazan'da yıkanır mı yıkanmaz mı? Herif kokmuş Ramazan'da ya. Kokmuş kokmuş. Oğlum sen <laughs> manyak herif. Çedar peyniri gibi geziyorsun evin içinde. Kokmuşsun artık, seni <laughs> rafa kaldıracağız herif. Ulan yıkansana. Korkuyorum diyor, orucum bozulacak. İyi de kardeşim. Bak ağır işte çalışabilir adam. Olur kardeşim, adam madende çalışır, inşaatta çalışır, üstü başı toz olur, leş gibi olur, kafadan aşağı böyle olur kardeşim. Emekçi kardeşlerimiz var. Diyor ki ben şimdi nasıl yıkanacağım diyor. Çok basit. Kafandan aşağısını yıkarsın. Normal yıkanacaksan kafandan aşağısını yıkarsın normal. Yani gusül alacaksan. Öbür türlü şöyle kafanı yine dediğim gibi aşağıya eğersin. Su yutmamak için. O bir de bak şey söyleyeyim mi? Vesvese olur bu. Acayip vesvese olur. Çünkü vesvese o kadar acayip bir şey ki. Yani yıkadım mı, kuru kaldı mı? Lan bir mi kıldım, iki mi kıldım? Ya arkadaş ya nasıl yapacağız? Gece herif sahura kalktığını hatırlamıyor. Öyle adamlar var. Lan ben bu gece sahura kalktım mı? Bir de niye biliyor musun? Ama işin peşine ne geliyor? Kalkmadıysam tutmayayım o zaman diyor. Abi sahura kalkmadığında insan oruç tutmaz olur mu ya? Sahura diyelim uyuyakaldın. Böyle koca koca adamlar diyor biliyor musun? Herif gelmiş 50 yaşına sahura kalkmadım diyor, oruç tutmuyor. Abi böyle bir dünya yok. Böyle bir dünya yok. Sahura kalkmasan da o oruç tutulacak. Farzdır. Oruç tutmak farz. Sahura kalkmak farz değil ki. Sahura kalkmak kuvvetli sünnettir. Onun faziletlerini anlatacağız Allah'ın izniyle. Ama bir adam ne demek ya ben sahura kalkmadım, olsun ben bugün oruç tutmayacağım. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani şey olsun diye konuşmuyorum ama ben böyle bazen oluyor. Kardeşim insanlık hali. Sahura kalkamadığım zaman o gün daha dinç oluyorum. Allah biliyor. Ben de öyle oluyor. Bilmiyorum sizde nasıl oluyor da daha dinç olurum.
Ne bileyim yani. Allah razı olsun. Evliya değiliz oğlum. Eşkıyayız da. O ayrı bir şey. Ne bileyim yani. Bir de niye biliyor musun? Hani böyle uyuyup uyanınca insan böyle sersemleşiyor ya. O da var yani. O ayrı bir şey. Uyuyorsun, uyanıyorsun, bir daha yatıyorsun, kalkıyorsun. Böyle bir sersem oluyor insan. Bazen kalkıyorsun lan son dakika ezan okunuyor, ne yapacaksın? Ne yapacaksın baba? Yapacak bir şey yok. Allah'a sığınacaksın. Sabah namazını kılacaksın. <laughs> Yatacaksın aşağı. Ne diyeyim şimdi? Yatacaksın derken yani hafta sonuysa namazınızı kılın, zikirlerinizi yapın, ondan sonra yatın. İşe gidiyorsun zaten yatmana gerek yok. Zaten imsak daha kaçta? 6'da imsak. Evet. Ne dedik? Ramazan ayında alışveriş yaparken dikkat edeceğiz arkadaşlar. Öyle yani harcamalara da dikkat. Niye biliyor musun kardeşim? Bak şimdi biz Allah'ın izniyle bak Gazze'de yarın 2700 kişilik iftar yaptırıyoruz Allah'ın izniyle. 2700 kişilik. Daha bu başlangıç Allah'ın izniyle. İnşallah 50 kolide Ramazan kolisi gönderir. Bu başlangıç daha. İnşallah Allah'ın izniyle daha devamı gelecek. Mesela bak elhamdülillah. Ne güzel bereket oluyor. Ne güzel abi bak. Ramazan'a geldi. Vereceksin abi. Ne varsa ver. Kendinde bir şey bırakma. Bak Ramazan ayında kendinde bir şey bırakmayan Ramazan ayının sonunda bir bakacak zengin olmuş ya. Ne dedi adam? Adama sordular nasıl zengin oldun? Dedi ki ben de Allah'la yarıştım. Tövbe aşağı dedi. Nasıl konuşuyorsun? Dedi öyle kardeşim. Dedi ben verdim Allah verdi. Ben verdim Allah verdi. E ne oldu? Finalde Allah kazanacak. Ben mi kazanacağım dedi yani. Allah Allah. Dikkat et. Bak hep söylüyorum bak bu arada. Zekatlarınızı hesaplayın. Zekatlarınızı. Ramazan-ı Şerif ayında zekat. Niye Ramazan'da özellikle? 1'e 700. Bazı rivayetler bir gayri hesap. Hesap yok. Eğer gerçekten kuruşu kuruşuna hakkıyla hesaplarsan, ver gitsin parayı kardeşim, hiç umurumda değil dersen, amel defterini var ya boşluk bırakmaz ya. Zekat acayip bir şey ya. Dikkat et. Zekat verilmemese bile yağmurlar kesiyor. Hadis-i şerif var ya. Sen ne konuşuyorsun kardeşim? Ramazan ayında yıkanma meselesi dediğim gibi kardeşlerim. Ramazan ayında yıkanılır mı yıkanmaz mı? Yıkanılır. Ama az önce ne dedim ben? Dikkat edeceğiz. Pimpirikli olmamak lazım. Vesvese hastası olmamak lazım. Ulan kuru mu kaldı, yuttum mu, yutamadım mı, ulan buradan geçti mi geçmedi mi? Yapmayacağız. Dikkat edeceğiz. Evet.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.